Euro bölgesinde Yunanistan, Portekiz ve İrlanda'nın ardından İtalya ve İspanya'nın da adı sık sık olası bir kurtarma paketine ihtiyaç olduğu söylentileriyle öne çıkıyor. Piyasalardaki dalgalanma nedeniyle tatil yolundan geri dönen İspanya Başbakanı Rodriguez Zapatero, Avrupa Birliği liderleriyle sık sık irtibat halinde. Bugün yapılan 3,3 milyar euroluk bono ihracında borçlanma maliyeti son 14 yılın en yüksek düzeyinde bulunan İspanya'da hükümetin 10 yıllık tahvillerinin faiz oranı %6,45'e yükselmiş durumda.
Tenemos un verano de muchísima volatilidad, está claro.
Uzmanlarsa hareketlilikten dolayı uyarıyor.
Aún así, no descarto la volatilidad porque la incertidumbre y las dudas pueden surgir en cualquier momento.
Çok büyük bir hareketlik var, bu kesin. Belirsizlik ve şüphe devam ettiği sürece dalgalanmanın devam edeceğini söyleyebilirim. Amerikan ekonomisindeki son durumda sorunu çözmeye yardımcı olmuyor.
La situación de la economía americana tampoco ayuda, porque eso provoca más inestabilidad en general.
Daha ziyade istikrarsızlığı tetikliyor. Euro kullanan ülkeler arasında 3. en büyük ekonomiye sahip İtalya'da ise 10 yıllık tahvillerin faiz oranı %6,22'lere çıkmış durumda. Tehlike çanlarına çok fazla tepki vermeyen İtalya Başbakanı Silvio Berlusconi, parlamentoda yaptığı konuşmada ekonominin ve bankaların güçlü olduğunu söylemişti. Ancak uzmanlar İtalya'nın ekonomik büyümesinde mümkün görünmeyen büyük bir sıçrama olmazsa temerrüde düşmekten kaçınamayacağını ifade ediyor.